Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber MANHUNT çekiyoruz. Birazcık vahşilik var.
Manyak gibi vahşilik var.
Biraz.
Manyak gibi.
Biraz.
Oyun çok vahşi. Çok fazla kan içeriyor.
Zaten kafanı
Türünü
sevmeyenlere önermem.
sevmeyenler çocuklara da önermem ama biz oynuyoruz çünkü biz malız çünkü.
Çünkü kaşınıyoruz. Yani size şöyle bir duyuru yapayım şimdiden. Oyunda vahşet var. Ona göre izleyin. Midesi kaldıramayacaklar izlemez.
Ya ben bunu sevmem, ben şundan iğrenirim falan filan dinlemeyiz biz.
Ya.
Biz önümüze gelenin poşette döveriz.
Poşetle dövmeyiz.
Poşetle kafasına geçirip boğup döveriz.
Poşetle. Evet. Yoksa onlar bizi dövüyor.
Evet. Çünkü oyuna bir bug fix şeyi yükledik, bug'ları şey yaptık. Adamlar kapıyı açmıyor. Bu nasıl bir bug'lı oyun? Rockstar'cığım gözünü seveyim senin.
Ondan sonra çıktığımız anda aa burada biri var diyor, yine kapıyı açıyor. Mükemmel. Ama oyun güzel.
Oyun güzel, bug fix'i yaptık. Eğer yapmazsak bu videoyu yayınlamayız.
Sessiz git, sessiz git.
Yaptık.
Ay.
Bir anda altına yaptım.
<laughs> Arkadaşlar oyunda shift'le koşuyoruz, CTRL ile yavaşlıyoruz. Arada bir shift'le yavaşlamayı deniyoruz biz.
Onu da Left 4 Dead'den.
Arkadaşlar left yani Türkçe olarak söyleyeyim, Left 4 Dead 2'den neden çekmiyorsunuz diye sormayın. Hayvan gibi kasıyor video. Biz bir denemeler falan yaptık. Yoksa biz de isteriz yani Left 4 Dead 2 çekmeyi.
Left 4 Dead 2.
Left 4 Dead 2. İnşallah bug'lar gitmiştir.
İnşallah.
Amin.
Ve oyunda şu, bak buradan sonrasında hiçbir fikrimiz yok. Var.
Evet.
En son bir adam geliyor. Onu patates etmemiz lazım.
Şurada şey yapıyoruz. 1v1 atıyoruz. Ama o 1v1'i zor ya.
Olsun ben bu adamı.
Yavaş.
Aha geliyor.
Geliyor. Tamam, bug'lar çözüldü. Güzel.
Nice. Gel babacığıma.
Kanka sakın shift'e basma.
Poşet time.
Arkadaşlar bu arada eğer burada öğrenemezsek siz yorumlara şeyi yap, yani bu bilen varsa nasıl kırmızıda öldürmeyi nasıl kırmızıda öldürdüğünü yazarsanız seviniriz.
Aha. Yoksa bulamıyoruz. Yeşilde en az şey
En düşük dozda öldürüyoruz. Ayrıca yerden bunları nasıl alıyoruz?
bilmiyoruz. %100.
Onu da bulamazsak yazarsanız seviniriz.
Painkillers bilmem ne bilmem ne bilmem ne, tamam. %50 can veriyor şu ağrı kesiciler.
Aldık mı? Aldık. Üstüne gelince alıyor, evet.
İnşallah.
Bizim bundan önce elimizde poşet kalmıştı ya, o yüzden almadım.
Pro.
Onu alma alma. Adamla kapışırken. Adam gelmesi lazım şimdi.
Orada küfretti bize.
Şimdi. Yani siz onu takmayın. Şimdi adam geliyor.
İngilizcesi bilenler bilir. O çok kötü bir küfür.
Yani ben size çeviriyi yazmanızı tavsiye etmem.
Etmez. Hatta görselleri Google'dan hiç tıklamayın.
Evet. Çünkü kötü bir şey. Neyse konuyu kapatalım. Çok kötü bir şey çünkü.
Gel 1v1 şey basketbol dövüş. Benim yanıma geliyor abi, bu nasıl şey?
Basket maçı.
Hayır, ölümlü basketbol maçı.
Şu direği tutup adama vuramıyor muyuz o direkle?
Brand new one, two, buckle my shoe, three.
3, 4, buckles more, 5, 6, Nike kicks. Ooh, dedi so fire. Ha ha ha. Vur. Of of.
Of of, geçirdi adamı.
Burayı büyük bak. Vur kaç kanka. Taktik. Vur kaç.
Vurkaç burada işe yaramıyor.
Buradan hayır, tutturabilirsen yarıyor.
Aha. Canım geldi. Ya, ya, ya. Oy oy oy.
Hadi.
Dövdüm adamı. Çok fena dövdüm.
Öldür. Çok pis bu arada adam. Aha.
Ne oldu? Ha?
Öldü. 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 Güzel, tamam, geçtik burayı. Yaşasın. Aha, save point aldık. Checkpoint değil, save point.
Save point. Bu çok önemli. Pause.
Save point.
Ben ne aldım böyle?
Glass. Ay, cam parçası aldım.
Donlar kop.
Oraya saklanacaktın sen. Ama
Ha ben oraya sak.
<laughs>
Öldürdü ki bu beni.
alırsın ya, elinde cam parçası var.
Ama ben buna infaz edecektim bunu ya. Bu beni öldürdü, öldürdü, öldürdü beni.
Ya sıkıntı oldu ya.
Geldi.
Gel yine 1v1. 1v1 gel.
Fareler adamı yiyor.
Adamımı yiyor.
Climb, sign. Öl, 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 öl.
Bir de öl ya. Aa. Düştü. Tamam, güzel.
Canımı...
Aa, ama bir dakika.
Ne oldu?
Şey oluyor, oyunda eşya değiştirmeyi bilmiyoruz ya yerden.
Ha, ne olmuş?
İşte o yüzden elimizde cam parçası kaldı. Normalde şeyle öldürünce o cam parçası gidiyordu. İnşallah bir dahaki sefere cam parça, yani başka bir eşya aldırtmaz bize. Aa, biri geliyor.
Kamera yalnız bir piksel.
Hı hı.
Yani suçlu yüzünü açsa göstermeyecek yani. Arkadaşlar bu arada saçımı yani bir önceki shorts videosunu izleyenler bilir. Bu videodan bir önceki gün. Aha.
Yok ben yokum.
<laughs> Yok musun kanka sen? Öldüm bu arada net. Alamaz. Adam seni bilmiyorum ki.
O bana el hareketi mi çekti?
Ben adama değil elindeki cama bak. Öldün. Tekte gittin. Bir de tekmeliyor ya. Dur bekle.
Hain.
Baştan. Enter. Dur. Ah, iyi bari. Tamam bak. O camı al ya hemen gitme. Space'e bas bir.
Dur bir dakika.
Bak adam orada mı? Adam olmadı. Tamam gir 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 gir. Şuraya gir. İzlediğimiz bir tane videoda burada saklanıyordu çocuk.
Ses çıkar. Aha geliyor.
Şimdi onu arkalayacağım şu tarafa. Abi nasıl göremiyorum bizi ya? Dur dur çık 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 çık.
Hayır.
Ay. Ya bug'a mı girdi oyun?
Hadi be.
Dur bir daha ses çıkar. Tamam tamam. Biraz geri.
Heh.
Ay görmedi bizi. Abi kör müsün ya? Önünde bayağı sana bakıyoruz işte. Tamam.
Aha öldüm.
Öldürdük. Oyundaki gerçekçiliğe bak. Mükemmel. GTA 5'ten daha iyi fizikleri var. Sanırım orada saklıyor. Şurada saklanacağım.
Ses çıkarttım.
Ha, geliyorlar.
Aha, geliyor, tamam geliyor.
Aha ses çıkarttım. O gelecek.
Sonra da arkalayacağız onu. Bir kırmızı da öldürmeyi denesene.
Onu nasıl deneyeceğim ki?
Çok risk yapmadan. Yani uzun süre.
Onu ben bilmiyorum.
Yani birazcık daha uzun süre tutmayı dene.
Onu ikinci bölümde bakarız ya.
Tamam.
Şu anda önemli olan şey değil.
Riskliyiz şu an.
<laughs> Sen geriden ben senin şimdi
Dur dur. Kör yalnız bunlar. Ondan eminiz.
kilotlu çorapla geziyor.
<laughs> Sanırım.
Boş.
Boş değil mi?
Bak şu anda boş.
Evet. Şu anda boş kanka. Duymadı.
Öyle bir ses çıktı ki.
Bir daha vur. Aa, tamam tamam. Yavaş. Duydu. Eğer burada da görmezsen hakikaten, hakikaten kör bunlar.
Yani kabak gibi ortadayız çünkü.
Zaten kel kafamız da ışık saçıyor. Aynı benim gibi kafası. Görmeyecek değil mi?
O nerede ki?
Görmedi.
Kör.
Aferin. <laughs> Aferin.
Ben şunu döveyim ya, bu akıllansın.
Yaz dövecek o seni.
Dövemez o beni. Çünkü benim Allah'ım var.
O da Müslüman.
Nereden biliyorum?
Ya o da Müslümansa
Müslüman değildir bu. Kilo
nereden biliyor?
maske takanlar Müslüman değildir.
Ne alaka?
Çok alaka.
O zaman sen Müslüman değil misin?
Hayır.
<laughs> Ama sen de maske takıyorsun.
Ama deminki adamla bu dostu. O yüzden diğer adamla kafasına kilotlu çorap giydiği için bunların idam edilmesi gerekiyor.
Anlaşıldı. Öldür onu.
Öldün.
Birazcık vahşet işi. Biraz.
O ne? Testere mi? Testere.
Testere. Büyük ihtimalle çelik yelekti o. Şu şeyi alsana.
Arkası açıldı kesin ama ben şunu kullanacağım.
Nere?
Yok, burası açılmış.
Şuraya. O ne?
Ha, save.
Radyo mu?
Save save.
Hı. Şurada ne var? Şu. Hapmış.
Hop.
Hap niye stamina doldurmuyor?
Burada
Şimdi bekleyeceğinize emin miyiz? Bence şurada bekleyeceğiz ama.
Yok.
Bence öyle kabak gibi gitmesen, yavaş gitsen biraz.
He tamam gösterdi. Neyin altında? O kapının orada, tamam.
Şu rear mel dis gibi bir şey. Nerede o? One, two. Bak o ne? O. Tamam elimde. Hayır, poşetle değiştir.
Yok yok.
Cam parçası daha iyi. Zaten değiştirmeyi bilmiyoruz ama neyse. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Nerede bu adam? Ses çıkar. Biraz fazla ses çıktı sanki.
İki adam mı?
Biri daha mı geliyor? İkisi de. Bizim oh.
Ben bunu avlasam bu beni avlayacak. Ben bunu avlasam bu beni avlayacak.
Kör kör. Bunlar kör. Hayır bak, ikisi arkasını dönecek gidecek ya. İlk önce bunu ağlayacağım, sonra bunu ağlayacağım. İyi. Abi kör müsün? Dur bekle. Dur. Git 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 git. Fıçık.
Hii, cam parçası gitti. Oradan poşeti almam lazım.
Aa.
Adam da orada. Mükemmel.
Normal el yumrukla şey yapılmıyor mu?
Yok. Döver beni.
Hayır hayır, şu şey yapılmıyor mu? Fatality.
Yapılmıyor.
Abi sen ne yapıyorsun Poyraz?
<laughs> Ya ben dövüyorum aga bunu ya. Uf uf.
Anca dayak yiyeceksin ama.
Pokebolo pokebolo. Ya adam defans açıyor hacı, bu ne?
Adam full koruma yok. Hadi döv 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 döv.
Vur kaç.
Vur. Kaç. Vur. Kaç.
Ya adam defansa basıyor.
Kaçama. Kaç.
Adam defansa basıyor.
Defansa basmasa iyi ya. Defans sıkıntı. Poşet al. Şurada şurada şurada. Abi poşetle de dövüşe mi gidilir?
Ya sıkıştırdı beni.
Ya öldük.
Öldük öldük.
Hadi hadi. Son. Hadi. Belki bir ihtimal.
Aa, aldık. Dur, hap bulmam lazım şimdi. Kaldırma onu yerden.
Gittim.
Vur vur. Vur. Heh, öldü. Şimdi hap bulmamız lazım.
Bekle, hap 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 hap.
Şunda hap var mı? Biz hap görmüştük sanki ya. O ne?
Jump.
Bence değiştir ama neyle değiştir? Neyse boşver.
Çok az canım var.
Biz hap bulamazsak. Aa!
Tamam.
Şimdi şu adamın olduğu yerden gideceğim. Biz bir yere düştük.
Bir yıldız aldık.
16 dakika olmuş.
Videoyu bitirelim.
Çok mantıklı. Öyle. Bir save'leyelim. Şuraya save'leyelim. Hayır hayır, devam değil, devam değil. Alt F4. Şuradan OBS'ye girelim. Kamera da çok güzel değilmiş.
Olsun.
Ama olsun arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.